Fatih Altaylı'dan çarpıcı AK Parti analizi. Altındağ isyan ettiyse isyan büyüktür. Ankara'nın Altındağ ilçesinde çıkan olayları bugünkü köşesinde değerlendiren Habertürk yazarı Fatih Altaylı, Altındağ demek aslında AKP demek. Altındağ AK Parti'nin kalesi, müstahkem mevki dedi ve ekledi. Ankara'yı bilenler bilir. Altındağ askerine polisine karşı çıkacak bir yer de değildir. Devletçidir, iktidarcıdır. Altındağ bile isyandaysa düşünün siz gerisini. Ve iktidar sahipleri iyi bilir ki Altındağ isyan ettiyse isyan büyüktür. Görmezden gelemezsiniz. Fatih Altaylı'nın bugünkü köşesinden "Hadi Gezi zihniyeti deyin sıkıysa" başlıklı bölüm şöyle. Ankara'nın Altındağ ilçesi dünden beri karışık. Beni okuyan, beni dinleyecek bir yer olsa aman yapmayın diyeceğim ama muhtemelen Altındağ ahalisi içinde adımı bile pek bilen yoktur. Bırak beni okuyup dinlemeyi. Altındağ'da Suriyeli bir grubun tartıştıkları 18 yaşındaki bir genci öldürmesi üzerine dün olaylar çıktı. Gece Suriyelilerin evlerine saldırıldı. Suriyeliler bazı mahallelerini terk edip kaçmak zorunda kaldılar. Dediğim gibi Altındağlılara seslenme gücüm olsa aman durun, bu sizin sorununuz değil, bu devletin sorunu. Siz sokakta çözemezsiniz ama iktidarı bu sorunu çözmeye zorlayabilirsiniz. İhkaka hak peşinde koşmayın, devletin hakkınızı aramasını sağlayın derdim. Ama o semtte beni tanımazlar. Türkiye'de bizim çok uzun zamandır dikkat çektiğimiz bu soruna kayıtsız kalan iktidarın belki Altındağ sayesinde bu konunun önemine artık uyanması sağlanır diye umut ediyorum. Çünkü Altındağ herhangi bir yer değil. Yalılarınızda viski yudumlarken Suriye karşıtlığı yapamazsınız denilecek, Nişantaşı'nda rahatınız mı kaçtı da faşistlik yapıyorsunuz diye dalga geçilip iktidar tarafından ötekileştirilecek bir yer değil. Altındağ demek aslında AKP demek. Altındağ AK Parti'nin kalesi, müstahkem mevki. 2011 seçimlerinde AK Parti Altındağ'da %63 oy almış. 2015 seçimlerinde %63.15. 2018 seçimlerinde AK Parti'nin aynı ilçedeki oyu %66. 2019 yerel seçimlerinde ise %64.43. Ve Ankara'yı bilenler bilir. Altındağ askerine polisine karşı çıkacak bir yer de değildir. Devletçidir, iktidarcıdır. Darbe girişimi gecesinde darbecilere en sıkı direnendir Altındağlılar. Yani iktidarın gezi zihniyeti diyerek işin içinden çıkacağı, küçümseyeceği bir yer değildir. Altındağ bile isyandaysa düşünün siz gerisini. Ve iktidar sahipleri iyi bilir ki Altındağ isyan ettiyse isyan büyüktür. Görmezden gelemezsiniz.